Emlakçı elindeki menkul veya gayrimenkullerin zekatını vermesi gerekir mi? Emlakçının elinde bulunan mallara baktığımız zaman da iki sınıf mal görüyoruz. Bazı mülkler başkalarına ait, o sadece satımı konusunda aracı, komisyoncu. Bazı mülkler ise bizatihi kendisine ait, kendi mülkü. Birinci sınıf mallar, yani şahs, emlakçının mülkü olmayıp başkasına ait olan, emlakçının sadece aracı ve komisyoncu olduğu mallarda zekatla mükellef değildir. O malların değerini, kıymetini bulup da o kıymeti üzerinden 40'ta bir zekat vermesi gerekmez. Fakat elindeki mallar eğer kendisine aitse, ister menkul olsun ister gayrimenkul olsun, bunların değerini hesaplayacak. Değerini hesapladıktan sonra 40'ta birini verecek. Örneğin elindeki malların tamamı 1 milyon TL yaptığını düşünelim. Bu kişi eğer herhangi bir borcu da yoksa 1 milyon üzerinden zekatını verecek. Fakat 1 milyon TL'si olan emlakçının insanlara 500 bin TL'de borcu olduğunu düşünecek olsak geriye 500 bin TL kalmış olacak. Eğer 500 bin TL nisap miktarı dediğimiz 96 gram değerinde ise zekatla mükellef olacak. Fakat 1 milyon TL değerindeki mülkü olan emlakçının 1 milyon da borcu olduğunu düşünecek olursak zaten elindeki mal borca gittiğinden dolayı, yani borcu düştüğümüz zaman da geriye herhangi bir mülk kalmadığı için bu kişi zekatla mükellef olmayacaktır.